Akşam yazıyor sen yoksun. Sonra tekrar yazıyor varsın yoksun. Sonra diyor lig iptal dedim, siktir git başımdan.
<laughs> Tamam tamam.
Olsa da gelmeyeceğim. Dedim dua et parayı sen ödedin yoksa ben sana geçirecektim. Neyse. Salak bu çocuk ya. Ha, dur dur dur.
Tamam tamam, konuyu kapat.
Konu kapalı abi ya.
Tamam.
Geldi. Geldi işte.
Öf, Çiko geldi.
Neyse bir şey demeyeceğim çocuğa.
Abi ligdeyim ben.
Puanım geldi. Zilan.
Boş ver ligi, ne yapacaksın ya? Gel maç atalım.
Nasıl ligi boş vereyim?
Yok atıyorum ben bunu takımdan.
<laughs>
Ya hadi git lan. Siri lan. Köpek. Sinirim çıktı abi ya. İğrenmeye başladım neyse.
Tamam oğlum, dur, sakin ol oğlum. Dur, yayındayız.
Abi bir şey olmaz ya şey YouTube'da. Dur.
Dur, şunu yazayım da bir şey yapalım dur.
Çok live. Ben live'ı yükledim mi?
Dur.
Ben formatlamıştım.
Aa, ne oldu? Vücut aç diyor. Neden? Kötü diyor. Niye kötü? Sesim geliyor mu size? Yayın kötü mü?
Geliyor abi geliyor.
Geliyor abi.
Dur ya bakıyorum abi.
Allah Allah.
Yayında da.
Abi yayın takılıyor ya. Sanki aynı.
Sonlandır. Tekrar yapalım.